Bol lif kaynaklı yulaflı makarna. bir su bardağı yulaf ununun içerisine bir adet yumurta, bir çay kaşığı karnıyarık otu tozu, bir çay kaşığı tuz ve hamur haline getirene kadar yoğuruyoruz. Ele yapışmayan sert bir hamur oldu. Üzerini streçle kaplayıp bir on dakika kadar buzdolabında dinlendirmeye bırakıyoruz. Buzdolabında yeteri kadar dinlendikten sonra tezgahımıza biraz yulaf unu dökerek hamurumuzu ince katman olacak şekilde açıyoruz. Hamurumuz yeterince inceldikten sonra düz bir zeminde bıçak yardımıyla ince şeritler halinde hamurumuzu kesiyoruz. İnce şeritler halinde kestiğimiz hamurlarımızı daha önceden kaynattığımız tuzlu suyumuzun içerisine atıyoruz. Bir yemek kaşığı tuzlu suyun içerisinde yaklaşık yedi sekiz dakika yumuşayana kadar haşlıyoruz. Yaklaşık sekiz dakika sonra haşlanan hamurumuzu süzerek bir kaba alıyoruz. Tenceremizi daha sonra bir yemek kaşığı sıvı yağ ve bir çay kaşığı pul biber dökerek kavuruyoruz. Daha sonra makarnamızı ilave edip bir dakika kadar da makarnayla beraber kavuruyoruz. Makarnamızı servis tabağına aldıktan sonra üzerine yoğurt ekleyerek servise hazır hale getiriyoruz. Lif kaynaklı diyetlerinizde sizi tok tutacak makarnamız hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, zili açmayı ve beğenmeyi unutmayın.